Herkese merhaba. Bu sezonun 5. savaşına hoş geldiniz. Bu kez rakibimiz KenOB arkadaşlar, Jedi Knights. Bu savaş gerçekten çok önemli top 3 için. Evet, şimdi savaşımıza başlıyoruz. Falcon, Quake ve Beyaz Magneto'yu kullanacağım. Beyaz Magneto'nun iki yükü kendim için, bir tanesi de takım arkadaşım için. Evet, bu kez yolum nihayet ortadan başlıyor arkadaşlar. Sürekli sağa gidiyordum. Şimdi eski yoluma döndüm bu savaş. Tabii ben teklif ettim. Ben 5'i alırım dedim bu kez. Evet, ilk rakibimiz Ebony Maw. Gel git yere serme karosu var. Direkt Quake'le alalım diye koymuşlar zaten onu buraya. Evet, bu arada şöyle bir şeye değineceğim. Gerçekten böyle top 3'teki ittifaklarla savaşırken yani ittifakın stres seviyesi oldukça yükseliyor arkadaşlar. Gene benimki o kadar yükselmiyor. Ben sakin kalabiliyorum ama ittifakta çoğu kişi maalesef bundan etkileniyor arkadaşlar. Ondan kötü performans sergiliyorlar. Evet, sıradaki rakibimiz Örümcek Gwen. Spider-Gwen. Onda da ağır top karosu var ama Quake kullanacağım için hiç sorun yok. Quake varken Falcon'u kullanmak istemedim. Quake her zaman daha garantidir. Ama burada hatalı bir hareket yaptım. Elimi bıraktım yanlışlıkla. Birazdan gelecek. Orayı zaten yavaşlattım. Evet, bir başta bir tekme yedim. Sonra yavaşlattım. Burada bıraktım. Ağır saldırımı değmedi. Örümcek Gwen'e zaten şerefsiz kombosunu bitirmeden geri çekildiği için ben de refleksen bıraktım. Ağır saldırımı, ondan bir combo yedim. Evet, sonra zaten gerisini siper yöntemiyle hallediyorum. Bir dayak yedi mi, yani combo yedi mi direkt siper yöntemine dönüyorum ki garanti olsun. Evet, burada iki tane ittifak savaşı iksiri basıyorum arkadaşlar. Kenop'la savaştığımız için garanti olsun diye basıyorum. Ya bunları normalde hiç basmam ben de Kenop'la basmayacağım da nerede basacağım? Daha zor bir savaş yok yani. Yani ben öyle düşünüyorum. Evet, diğerinde normal cam potu bastım. Şimdi Korg'a gireceğiz. Korg'a da Quake kullanacağım. Onda ne vardı? Evet, güç alternatörü ve ağır top karosu. Diğerleri önemli değil Quake kullanacağım için. Evet, burada aslında Falcon kullanıp Beyaz Magneto'nun bir takviyesini atabilirdim üstüne ama gerek yoktu. Quake varken hiç gerek yok o yükü harcamaya. Burada güçlendirmeler de basılı zaten. Ama grileri saklıyorum hep. 45-47 gündür yok edilemez güçlendirilmesi satılmıyor mağazada. O yüzden çoğu ittifakın yok edilemez güçlendirmesi yok arkadaşlar. Belki bilerek yapıyorlardır. Çünkü onun sayesinde geçen sezon neredeyse herkes çok az ölmüştü. Belki ondan yapıyorlardır. Evet, ilk sektörü tamamladık. İkinci sektörde de yolum 8, yani 5. yoldan devam ediyor arkadaşlar. Ortadan devam ediyor. Gel git alıkoyma karosu. Evet, ilk rakibimiz Bay Sinister burada. Buradaki Quake savaşlarımı, yani dövüşlerimi hızlandırmadım arkadaşlar. Buradaki taktiği daha düzgün gösterip başarabilecek miyim falan onu göstermek için.
Evet, burada taktiğimiz belli arkadaşlar. Onun üstüne 4 tane artçı şok atıyorum. Daha fazla atmıyorum çünkü rakibi sersemletebilmek için en az 4 tane artçı şok atmamız gerekiyor ve sersem süresi en az olsun diye 4 tane atıyorum. Ama sarsıntının süresi hep aynıdır. Ne kadar atarsanız atın artçı şoku. Sersem hemen kalktığı için rakibi alıkoyma yapmak için daha çok zamanımız oluyor. Yani sarsıntısı varken. Şimdi burada yaptım demin arkadaşlar. Alıkoymamı sarsıntısı varken. O yüzden karo iptal edildi. Bunu da ben tesadüfen keşfetmiştim biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle Quake'le oynuyorum. Sonra alıkoyma yapmam gerekti bir yerde yanlış hatırlamıyorsam. Sonra bir baktım aa karo gitmiş. Tabii ya dedim, sonra sarsıntı sayesinde herhalde o karo geri dönmedi. Aynı yere sermedeki gibi diye düşünüp bu taktiği kendim keşfettim. Çoğu kişi zaten kendisi keşfetmiştir bu taktiği. Zor bir şey değil. Evet, sonra el becerisi yöntemiyle kalanı hallediyoruz. İsterseniz burayı hızlı geçin. Bir yandan da anlatıyorum zaten. Evet, şeye dönecek olursak. Burada özellikle bizim grup çok stres yaptı arkadaşlar. Böyle ölünmeyecek yerlerde falan öldüler. KenOb'a yani savaşırken. Benim normalde bu savaşta 7 dövüşüm var arkadaşlar. 7 kilim var ama bir tanesini saymadım. Çünkü bir arkadaş knockout veriyor. Örümcek domuzu ölüyor. Hayaletle hem de. Örümcek domuzun ağır saldırı mekanizmasında hakikaten bir gariplik vardı. Böyle dövüşünü gösterdi falan. Adam geri çekiliyor. Ağır saldırısını gene yiyor örümcek domuzdan. Bayağı uzanıyor. Ölüyor yani. Sonra o unutuyor bir anda güç iğnelerini ve ölüyor. Sonra kalanı ben temizliyorum Falcon'la. %20'lik bir can falan o. Ondan saymadım onu. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Bay Sinister'ı sorunsuz aldık. Aynı şekilde Nova'ya da öyle yapacağız. Tabii Nova'da ortamı biraz daha iyi hazırlamak lazım. Nova çünkü güç kazanabiliyor üstümüze gelirken. İki misli kararlılık da var. Magneto'nun bir tane yükünü aktifleştiriyorum burada. Evet, şimdi Quake'ı kullanmaya başlayabiliriz. Sersem süresi biraz daha uzun sürer böylece şoku beklerken. Evet, şansa gene 4 yük yapabildik. Şimdi bekliyoruz. Bir yandan siper yapıyoruz. Evet, gücünü çok toplamadan onu sersemletebildik. Ve alıkoymamızı yapabildik. Ve kaldırdık Karo'yu tekrar. Gerisi kolay. Aynı Bay Sinister'daki gibi. Burada da öyle dövüşeceğiz. Evet. Ondan sonra arkadaşlar sağda sersemletmeyi kötüye kullanma karosunda Nick Fury'nin %1 canı kalmışken de bir arkadaşımız öldü. Valla Kenob'la dövüşürken net kaç tür şanssızlık varsa hepsi başımıza geliyor valla. En azından ASR'nin başına geliyor. Başka hiçbir ittifaka bu kadar kötü dövüşmüyor çünkü ASR. Kaybetse bir KenOb'a kaybediyor. Başka kimseye kaybetmiyor. Geçen sezonu saymazsak tabii. Kaybetse New Nation'a, For Loki'ye falan kaybetmişti geçen sezon. GT40'a da kaybetmişti sanırsam.
Ama bırakmışlardı onlar savaşmayı, yani böyle konuşuyorduk. Artık savaşı salmışlar. Hiç asılmıyorlardı. Nasılsa ustayı garantiledik, artık top 3 çıkmaz bizden deyip salmışlardı. Böylece puanlarını düşürüp sonraki sezonda daha düşük seviyeli ittifaklarla karşılaşıp puanımızı yükseltebilecektik ki şu anda öyle oluyor zaten. KenOB araya girdi bir tek sadece. Şu anda da zaten top 3'e tutunmaya çalışıyoruz. Hala birincilik yarışımız devam ediyor. Herkes eşit gidiyor bu sezon nedense. İşte galibiyet ve mağlubiyetler eşit neredeyse çoğu ittifakın top 3'te yani. Evet, Nova'yı da aldık sorunsuz. O karoyu kaldırınca hiçbir şey kalmıyor gördüğünüz gibi. Şimdi son dövüşümüze gidiyoruz. Bundan sonra başka dövüş göstermeyeceğim. Bu son dövüşüm. Evet, Magneto X7'nin ikinci yükünü Hitmonkey'e kullanıyorum. Normalde ben buna kullanmazdım ama burada iki misli kararlılık karosu olduğu için sersemden saldırısını ve güç oranını arttırmasın diye bunu bastım. Ayrıca uzun sersem süresi her zaman iyidir ama çok geri itiyor bizi. Hele Hitmonkey acayip geri itiyor bizi arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Baksanıza 10 metre geriye gittim. Adama siper atınca. Şuna bakın. Adam maymuna yani. <laughs> Evet, acelemiz yok burada. Hemen girmiyorum hedefe kilitlenme moduna. Önce onu duvara götürüyorum. Hayır, pardon, pardon, hedefe kilitlenmişim zaten, farkında değilim. Başta alıkoyma yapamadım. Karo'yu iptal edemedim. Nasıl acelesi yok. Hitmonkey'i normal dövebilirim burada. İlla hedefe kilitlenmem gerekmiyor onu yere devirmediğim sürece. Yere devirmeden dövüyorum. Evet, yine aktifleştirdik hedefe kilitlenmeyi. Baksanıza siper yaptıktan sonra adamın üstüne yürüyoruz birazcık. Evet, burada kaldırdık sonra Karo'yu arkadaşlar. L2'mi atıyorum. Hedefe kilitli olduğu için modlarını açamıyor Hitmonkey. Açsa işimize gelirdi gerçi. Biraz kritik hasar basardık. Evet, hep L1'ini attırıyorum. L2'sinden kaçmak daha zor ama kaçılabilir gene de. Evet, artık Karo'yu kaldırdığımız için dümdüz de dövebiliriz. İlla hedefe kilitlenmem gerekmiyor. Ama hedefe kilitlenmek her zaman daha iyidir. Hem yüksek saldırı hem de yüksek kritik. Evet, Hitmonkey'i de temizledik arkadaşlar. Bu son dövüşümdü. Bana mini boss dövüşü vermediler. Sadece mini boss'ta sağdaki Wolverine Silah X'e takviye verdim. Son Magneto X'in son takviyesini. Evet, savaş mağlubiyetle sonuçlanıyor arkadaşlar. 4-11 bitti. Bizimkiler gerçekten çok öldüler. KenOB da çok öldü. Ama biz aşırı fazla öldük. İşte heyecanla yenik düştü ASR'deki çoğu oyuncu. Yani inşallah bir daha böyle bir şey olmaz. Bir de acelem vardı burada. Ondan videoyu çekemedim. Savaşın sonunu bekleyemedim. Böyle bitireceğim videoyu o yüzden. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere.